Sisli oyuna, oyuna girmişiz la.
Gündeyiz ve güzel.
Ne?
Sisli oyuna, sisli oyuna girmişiz.
Evet abi.
Olsun.
Alo.
Ben ha buradan
Ortaya ineyim o zaman.
Marked a location.
ha buraya inerim.
Marked a location.
Ben de buraya ineyim.
Enemies ahead.
Kulübeler, evler, mevler. Ben
Hakan nereye indi? Hakan da önüme inmiş, tamam.
Hakan
Yakup da orada.
ayda elektrik çekiyor.
Kanka o adam o adam artık
Milyarlık ha. İşte atıram yüz milyar mı o artık iki yüz milyar mı?
kendini aşmış.
Böyle bir şey olabilir mi?
Alayım gel. Höst. Höst ulan. Göt veren.
Kardeş ha buraya da alanı vermedi mi? Ne adam olur, ne bir şey olur.
E hadi gidelim arabaya atlayıp da.
Yani ve alanda çok uzak olur yani. Ya dün aynen burada önümüzü nasıl kesmişlerdi Ahmet abi ya.
He la.
Böyle bir saçmalık yok ya. Düştü bir şey.
Oynar mıyız?
Aa bu düştü oraya bak.
Kardeş drop'u açığa attılar.
Enemies ahead.
Dur az. Az dur.
Açık attı, açık attı.
Geçersin. Bu kadar basit ya.
Aslında var ya bunların arabalar.
Ha diğeri de açığa düştü.
Ahmet abiye sık.
Ben çok korktum.
Nereden?
Bir adam siz de iki tane yedi bende. Kesin
Beyler şimdi onlar alan dışı da biz nereden iyi bir yer alırsak onları spreye boğarız.
Ben de araba düş.
Onu düşünün.
karşı. Ya bura ya da soldaki ev.
Düşman görüldü.
Ora alan dışı kanka.
Onların arabasını aldınız mı siz arabası?
Düşman görüldü.
Tekerlerini aldım ben aldım.
Çok güzel.
Daha buggy var bir tane orada, onu almadım. Buggy'yi de alayım mı?
Al al baba, bunlar arabasız kalsın ya.
Bu nasıl bir sprey M iki ile?
Al sana buggy.
Oğlum bunlar kim ki ya?
Çak bunlar bunlar çok sakıncalı hatay.
Bu kanki bu Ghost olmasın Yakup.
İşte beni de ondan vurdu ipne. Beni de ondan, beni de öyle vurdular.
Vallahi yayın arkadaşlar yayında ghostlamayın lütfen, şey yapmayın. Yani Delay koydum ben bir saniye.
Delay var mı senin ya?
<laughs>
He he bak M iki'ne sıkır Yakup.
He.
Ee, aa, evde camdan bakıyor bize.
Yedi. İki headshot'ı var.
Gördüm. Nerede?
Orta pencere.
Ha şurada.
Marked a location.
Aha bak, devam devam devam.
A'da bayıldı.
Bin bin bin. Ha, anan bas. Yeleği ya.
Direkt bas baba. Çıkmayın direkt istersen çık. Değil mi?
Bombalay, bombalay.
Hala adam arkamızda.
Gel gel köşeye gel. Köşeye gir. Tut gir.
Abrayı, abrayı koru Hakan. Bizim arabanın olduğu tarafı koru.
Tamam.
Atladı.
Aa burada burada.
Enemies ahead.
Arkamızda, arkamızda.
Temiz temiz temiz.
Tamam bitti.
Beyler hemen ben şey dönüyorum. Altı attım yere.
Evet.
Aha.
Tamam. Abi on numara yerdeyiz ya.
Biraz.
Aa onlar onlar. Toki, Toki'dekiler.
Info.
Ben göremedim oğlum.
Watch out.
O çocuklar, o çocuklar hiçbir şekilde yaşatmıyor kanka.
Tamam birini aldım ben.
Killer çek. O salaklar buradan hiçbir şekilde çıkamaz. Bunlar üç mü kaldı? Yok.
İki kaldı onlar. Bak yine gittiler ya Hakan. Bence.
E diğer ipne nerede?
Allah Allah. Gidiyor.
Baygın.
Bu bayıldı.
Çektim.
Başkan o bizim Tokilerdeki adamın biri
Aa burada burada bak. Bak burada
Ha
şey yok değil mi?
Marked a
şurada.
sis var burada.
location. Enemies ahead.
Bir tanesi yanımıza gelmiş ta. Dikkat edin. Sis var yanımızda.
Tamam gördüm gördüm abi onu gördüm.
Hmm.
Yedi. Baygın.
Çektim onu da.
Tamam.
Bir kaldı.
Oraya bir tane sis attım ben sisin o taraflara.
Kanka bir kaldı, o da yakınımız. Ha sen mi attın bombayı?
Sis siste.
Ben açacağım.
Tamam tamam. Şu an bir kaldı, o da muhtemelen o taraftan gelecek.
Yere yatmıştır ya ipne.
Ha burada bir yerde yatır da nerede?
Gel gidelim basalım gelin.
Yok ki abi. Bak açıktan gidirsiniz.
Biz işte
Kanki gel vursun, bir şey olmaz, alırsınız.
yeri belli olsun gel he.
üç kişi dört kişi.
Sakından yerini belirledik.
Yeri belli olsun.
Ya ile gidirik bazen vurulurik. Ha burada bırakın buraya gelecek zaten. Bir bakak ki nerede?
Aynen aynen öyle.
Ha burada zıplıyor zıplıyor la ipne.
Enemies ahead.
Zıplıyor orada.
Ha.
Vurmayın vurmayın bak ne diyor ya.
He.
O vuracak kesin. Siz gidin, ben izlerim onu ya.
Alo alo. Alo alo.
Hello.
Hello hello hello.
Alo. Alo.
Arap mı?
Yes, hello.
Kardeşim Toki'de sen miydin?
Türk mü sen lan?
Sen miydin?
نعم.
Toki'de sen Toki'de sen miydin Toki'de?
Hile olan bu la.
No English, no English.
Ha?
No, no English diyor.
Ha? Vurma Hakan.
Türk mü sen?
No English. No English.
Türk mü sen?
Toki'de sen nasıl sprey atıyordun bize?
Toki'de sen nasıl sprey atıyordun bize?
Şuraya bir sprey
Şuraya bir sprey
انا عايز الدين، عايز الدين.
atsana şuraya.
atsana şuraya.
مرسي.
Sprey sprey.
Sprey sprey.
Here, here spray.
Enemies ahead.
Ben sana bir söyleyeyim, bunda M iki var.
O karşısına.
O
La M ikili çocuk bu çocuk da.
Karşısına.
He he.
La buna bir sprey attırın ya.
La o değilmiş la.
Adam.